El-Kuddüs Celle Celaluhu. Her türlü ayıptan, noksandan, kusurdan uzak ve temiz olan Yüce Allah, insanı yaratırken günahsız ve kirsiz yaratmaktadır. Ancak insanoğlu büyüyünce ayıp ve kusurlara dalmaktadır. Bu kusurlu insanların maddi kirleri abdest ve gusülle yıkanarak giderken, günahları yani manevi kirleri de tevbe ve istiğfarla yıkanarak gitmektedir. Hikaye, Tövbe. Büyük Allah dostlarından Cüneydi Bağdadi'nin dayısı olan Sırrı Sakati Hazretleri çok tövbe edermiş. Sürekli olarak Estağfirullah, Allah'tan affımı istiyorum dermiş. Bir gün dostları bunun nedenini sormuşlar. O, bir, Elhamdülillah, Allah'a şükürler olsun, yüzünden 30 yıldır Allah'a tövbe ediyorum demiş. Dostları meraklanmış. Sırrı Sakati Hazretleri şöyle anlatmış. Bundan 30 yıl kadar önceydi. Öğrencilerime ders veriyordum. O günkü dersimizin konusu Müslümanın derdiyle dertlenmeyen bizden değildir. Hadisi şerifiydi. Peygamberimizin bu güzel sözünü örneklerle öğrencilerime anlatıyordum. Tam o sırada kapı vuruldu. İzin verdim. Gelen çarşıdaki dükkan sahiplerinden biriydi. Çok telaşlıydı. Bağdat çarşısı yandı dedi. İçimden eyvah dedim. Çünkü Bağdat çarşısında benim de bir dükkanım vardı. Çok üzülmüştüm. Adam, hocam üzülmeyin, sizinki yanmadı dedi. Bu habere çok sevindim. Dalgınlıkla elhamdülillah deyivermişim. Çünkü benim dükkanım yanmamıştı. Adam gidince derse döndüm. Fakat bir anda çok şaşırmıştım. Çünkü öğrencilerime Müslümanın derdiyle dertlenmeyen bizden değildir hadisini okutuyordum. Bir taraftan da diğer Müslümanların yanan dükkanlarını görmüyor, kendi dükkanım kurtuldu diyerek elhamdülillah diyordum. Yaptığım hatanın farkına vardım. İşte o günden beri bir tek kelimenin yani elhamdülillah'ın pişmanlığını çekiyorum. Dilerim Allah tövbemi kabul eder.